Öncelikle merhaba herkese. Umarım iyisinizdir. 3 haftadır video yüklemedim. Bu yüzden bugün karşınızdayım. Mayıs ayında okuduğum kitaplardan başlayalım o halde. Mayıs ayında 3 kitap okuyabildim çünkü sınav haftam vardı. Benim için stres ve gergin bir dönemdi. Bu yüzden biraz az oldu. Sınavlar başlamadan önce, yani 1-2 hafta önce Nutuk'a başlamıştım. Gayet kafam rahat bir şekilde okudum. Bu Nutuk biraz küçük ve hani sayfa sayısı olarak da az. Çünkü Atatürk'ün belgeleri ve yazışmaları içerisinden çıkartılmış özet şeklinde ayrıca ve puntoları da küçük. Bu yüzden niye bu kadar hani küçük falan filan diyebilirsiniz. Bu yüzden. Okumanızı tavsiye ediyorum. Hem YGS hem de LYS için sizin yararınıza olur. Bunun haricinde de bir birey kendi benliğini anlamlandırabilmesi için tarihi kitapları es geçmemesi gerekiyor. O yüzden tarihi kitapları okuyun. Her alanda olursa olsun, her dönemde olursa olsun tarihimizi bilelim. Böyle de bir not düşeyim. Sıra hangisinde? Gölgeler ve Hayaller Şehrinde, yani Murat Gülsoy. Şöyle gösteriyorum. Murat Gülsoy bizim okulumuza gelen yazarlardan bir tanesi. Kendisi çok sempatik ve tatlı bir yazar. Öyle söyleyelim. Bunun konusu da şöyle. Fransız bir gazeteci var. İstanbul'a geliyor görevi neticesinde. Burada İstanbul hakkında o meşrutiyet döneminden falan bilgiler aktarabilmek için, gazeteye yazabilmek için İstanbul'a gelmesi ve burada biraz araştırma yapması gerekiyor. Yani gündemden haberdar olması gerekiyor haliyle. Ve İstanbul'a geldikten sonra bir kimlik bunalımı yaşıyor. Çünkü babasını kaybetmiş ve hani hep böyle adımını nereye atsa babasına ait bir izler taşıyor. Ayrıca kitapta böyle yazarın diyelim ya da gazetecinin diyelim, gazetecinin Alex'e yazdığı mektuplar yer alıyor. Mektup tarzında bir eser olarak da anlamlandırabilirsiniz. Bu da böyleydi. Ben de bundan gayet memnun kaldım. Bundan da memnun kaldım. İçerisinde tarihi bilgiler de yer alıyor. Çok hoşuma gitti. Bu da böyleydi. Şimdi Cezmi Ersöz Son Yüzler var. Bunu da şöyle göstereyim. Bu da çok güzeldi. Bu da röportaj tarzında. Eğer hani böyle hiç röportaj tarzında okumadım derseniz okuyabilirsiniz. Çok da memnun kalırsınız. Gerçek hayattan alınmış bir hikaye demeyelim, bir kitaptır. Ben çok memnun kaldım. Çok beğendim. Çünkü Burada gerçekten sanatın elinde büyümüş, sanata değer vermiş, sanatı yüceltmiş insanların hayat hikayesi yer alıyor. Bir anda çok parlayıp bir anda pırıltıları yerle bir olan insanlar aslında. Keşke o pırıltılar hiçbir zaman yok olmasaydı. Ama işte hep bir engel çıkmış önlerine ya da bir anda engel çıkmış her şey güzel giderken. Ama onlar hiçbir zaman sanatı elden bırakmamışlar ne olursa olsun. Zaten irade, buradaki insanların hepsinin iradesi gerçekten çok güçlü ve gerçekten çok kültürlü insanlar olduğu çok belli. Bu yüzden çok hoşuma gitti. Bu kitabı okudum ve bana da güç verdi açıkçası. Hem bana hem de size güç vermesi açısından bu kitabı okuyun. Ben okudum, güçlendim. Siz de güçlenin. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu da böyleydi. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, pozitif kalın. Hepinizi öpüyorum.